Arkadaşlar, bugün kardeşimle sizlerle beraber vs atıyorum. Kardeşimle vs atacağız. Benim istediğim karakterle ve benim istediğim haritada. Erdem şimdi Mortis al. Mortis istiyorum. Mortis de yapalım. Harita ne olsun? Harita. Kolezm olsun. Evet. Haritayı da seçtim. Tek hesaplaşma. Erdem, aldın mı Mortis'i? Hemen hazır çekiyoruz o zaman. Almış Erdem Mortis'i de. Şu anda Mortis vs'sine başladık. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün iki video gelecek. Erdem'in şu anda oyunu donmuş. Bana söyledi. Erdem seni öldürüyorum. Bu maç sayılmıyor. Bir daha başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu maç sayılmıyor. Durdurdum videoyu. Evet arkadaşlar, Erdem'in telefonu donması geçti. Hemen hazır çekiyoruz. Hadi Erdem. Hadi başladı. Allah. Evet arkadaşlar, bu VS'yi yendim. Şimdi hangi karakterle yapabiliriz? Özellikle benim iyi olduğum karakterleri seçeceğim. O Spike. Evet, Spike'le yapabiliriz. Ha doğru ya. Erdem'de Spike yok. Byron olmaz. Max olmaz. Mortis yaptık. Edgar. Hadi Erdem. Edgar'la vs atacağız şimdi. Pardon. Şu hangi yıldız olsun? Bu olsun. Bu olsun. Hemen şöyle haritayı da seçeyim. Ya bir şeyler oluyor tablete. Güvenlik merkezi olmaz. Karanlık geçit olmaz. Fırtınalı çayır olmaz. Çifte bela olur. Tek kişilik şöyle. Ya abi ne oluyor bana ya? Neyse. Hemen hazır çektim. Erdem sen de hazır çek. Şöyle hemen başladık. Hemen şöyle ben bir ultimi doldurayım da. Görürsem direkt üzerine attırım ben. Eğer benden fazla yükü yoksa attırım. Yük cenneti. Ortada yük cenneti var. Erdem burası benim.
Tamam. Çok kolay bir şekilde yendik. Çok kolaydı. Şimdi hangi karakter olabilir başka? Hangi karakter olabilir başka? Başka. Daryl olabilir. Erdem de Daryl alsın. Evet arkadaşlar, ikimiz de hazır çektik şu anda. Erdem sen de çek. Şöyle hemen gidelim Erdem'in yanına doğru. Direkt alacağım. Oo, çakala bak. Direkt ortaya gelmiş benim gibi. Yes! Kazandık. Şimdi başka ne alabiliriz? Rico Erdem, Rico. Rico. Kesinlikle Rico da alalım. Üzerine artı hasar verir. Bunu seçeceğim tabii ki de. Bu dursun, tamam. Erdem hazır çek hemen. Dur, haritayı değiştirsem mi? Değiştireyim ya. Rico'ya hiç güzel olmaz bu harita. Asit gölleri. Aa, asit gölleri olur bak. Tek hesaplaşma. Evet, hazırımı çektim. Erdem hazır çeksen de. Ne 3 yükü var? Ya benim 2 yüküm var ya. Ortada 2 yük çıktı şansıma. Çok şanssızım şu anda. Şansıma ya. Üf, burada bayağı yük var. Alırım. Alırım hurdacı. Şunların hepsini alayım. Erdem pert edeceğim. Kaç yüküm olduğunu söylemeyeceğim şu anda. Üf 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 üf. Bayağı yüküm oldu. %100 aldık Erdem'e. Hayır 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 hayır. Erdem. Erdem. 5 yükümüz olmuş ikimizin de. Ne oldu? Gel yakınıma, gel yakınıma.
Ya
Ya yendim.
<laughs> Hemen şöyle Rosa'yı aldık. Rosa'yı seç Erdem. Hadi. Şöyle asit gölleri olur mu? Ya ne oluyor ya? Asit gölleri olur ya. Rosa için duygu. Hazır. Erdem sen de hazır çek hemen Rosa'yı alıp. Şöyle ben yanımdaki yükleri alıyorum. Şansıma da yanımda sadece bir tane yük varmış. Erdem sen az önce aksesuar mı bastın?
Evet.
Çalının içinde olmadığım için bana işlemedi. Neyse. Sen çalının içinde değil miydin az önce? Haksızlık ya.
Çalının içinde benim canım doluyor.
Ha, ben onu almadım. Kalkanımı açtığımda daha fazla hasar veriyorum benim yıldız gücüm. Benimki daha iyi bence. Senin yıldız gücün de o. Çalının içinde gücün doluyor. Hemen şöyle ben gidiyorum Erdem'in yanına. Artık alırım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun kardeşim sen? Ya üf kaçtı ya. Şuna bakar mısın? Sen çalının içinde savaşman gerek ama senin. Çalının içinde avantajlı oluyorsun çünkü canında olduğun için. Neyse hemen şöyle başka karakter seçeyim. Poco olmaz. Poco ne ya? Poco. Barley olmaz. El Primo olur. El Primo aldım ben. Hemen hazırımı çektim. Erdem sen de hazır çek.
Dur bekle.
El Primo yap. Evet arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kardeşimin linkini de üşenmezsem aşağıya koyarım. Koymam büyük ihtimalle ama neyse. Dur. Erdem bölgeme girersen sana çok kötü bir şey yapacağım. Teşekkür ederim kutularımı kırdığın için. <laughs> Çok şanslıyım. Erdem o bana işlemez bak. Hala anlamıyor musun?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. İşteseydi.
Hemen şöyle son bir karakterle daha yapalım. Stu. Erdem'de Stu yok ama değil mi? Sende Stu yoktu ya. Tik olmaz. Olmaz. Aynen arkadaşlar. Brock. Erdem hadi son olarak da Brock'la yapalım. Ya da son olarak Colt'la Erdem. Colt al. Ben şöyle zaten hepsini aldım. Hazırımı çektim ben. Sen de al. Hazırımı çek. Son olarak da Colt'la oynayalım. Sonra bitiyor video. <gasps> Ben bir şey unuttum. Seni öldürmeyi. Bum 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 bum. <laughs> Ben seni öldürmeyi unuttum. <laughs> Bam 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 bam. Yes. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Görüşürüz.